Şu halimize bak. Kaya'nın oynadığı o konsol oyunlarındaki karakterlere döndük resmen. Önce araba çaldın, ondan sonra sevkiyatçı oldun. Bravo, gerçekten bravo Necmetin. Yeraltı dünyasına top on listesinden giriş yaptın, tebrikler.
Üf, keşke hiç girmeyedim yani. Hemen girdim gibi çıkarım inşallah Melike. Ben kendi hayatımda çok mutluydum.
Mutluydum, mutluyduk demek istiyorsun herhalde. Yasa dışı işlerine bütün ailemizi bulaştırdın çünkü. Ay bir de on bin doları duyunca hop bir tornistanlıklar, hop bir gevşemeler. Çin'e bile giderim falan demeler püh sana.
Ha, Allah Allah ya. Ne yapaydın? Kabul etmeyeydin adam anlasa mıydı kaçacağımızı?
O ne demek ya? Şu an kaçıyor muyuz biz?
Herhalde kaçıyoruz Melike Hanım. En yakın karakola gidip hemen ihbar edeceğim o yeraltı solucanını.
Necmetin saçma sapan konuşma benimle. Sen farkında mısın? Çocuklarımız şu an adamın elinde. Ay ya polis kapıya dayandığında adamlar çocuklarımıza zarar verirlerse ben bunu katiyen göze alamam.
Senin daha üstün, daha güzel bir fikrin varsa buyurun dinleyelim Melike Hanım. Dinliyorum buyurun.
Şu adrese gidiyoruz, hemen teslimatı yapıyoruz. Sonra da parayı alıp geliyoruz. Bir de yani on bin dolar sonuçta, bir de ortada bir emek var. on bin dolar ne kadar ediyor bizim paramızla?
Ha çevirme.
Tamam istersek çevirmeyiz, dolar olarak kalır bankada.
Öyle değil kız, jandarma çevirmesi. Çevirme jandarma.
Ne Necmetin? Necmetin yandık. Sakin ol, sakın panik olma. Gereksiz ayrıntılarda boğulma.
Tamam.
Kelime, kelime. Direkt cevap ver. Bir de sen çok söylüyorsun şey yaparken, yalan söylerken burnunun ucuna dokunuyorsun. Sakın dokunma hiçbir yerine. <laughs> Aç diyor, camı aç diyor.
Ne diyor? Ha.
Camı aç, camı aç.
Tamam. <laughs> Ya ben de el sallayınca şey yap.
Hayırlı yolculuklar.
Size de iyi yani size de şey kolay gelsin, iyi çalışmalar size de.
Hayırdır üstünüze başınıza ne oldu?
Ha, ya, ya bir tane hızlı araç geçti orada, çamur birikintisi varmış. O bana sıçrayınca böyle bana biraz böyle şey oldum yani.
Bayağı sıçratmış görünen o ki. Yolculuk nereye?
Vallahi navigasyon bizi o yani yazlık bir yer oraya nereye götürürse oraya artık inşallah.
Anlamadım. Nereye gittiğinizi bilmiyor musunuz siz?
Ben anlatabilirim isterseniz size. Şimdi biz fantazi olsun diye çıktık öyle. E, navigasyona bir yer giriyoruz, basıyoruz. Neresi olursa artık. Balayındayız biz.
Tebrik ederim. Ee, nereye bastınız?
Vallahi yani tam basamadık. Yani yan, yan, yan bastık. Tam yan bastık biraz.
Öyle değil. Şey yaptık biz, navigasyonu bir açtık. Aa Karasu. Karasu'nun yanına bastık.
Karasu güzeldir. Ama buradan oraya epey bir yol var. Sizi daha fazla tutmayayım o halde. Kimlikle ruhsat alayım.
Ne?
Kimlikle ruhsat alayım.
Kimlik mi?
Ha kimlik var ya, <laughs> kimlikle ne olacak kimlikten yani bir sürü var.
Kimlik? Ha.
Ha o al.
Ah.
Çek vallahi komutanım ha. Hadi.
Ee ruhsat?
Ruhsat.
Rus, ruhsatı ben çantama koymamış mıydım? Nerede benim çantam? Yok mu çantam?
O Hay o çanta ya. Onu almadık o çantayı bak ya.
Ay tüh.
Ruhsat olmasa.
Olmaz, sorgulatmam lazım.
Ya komutan yani so- biz suçlu muyuz? Şey miyiz biz? Niye sorgulatıyorsunuz? Normal bir aileyiz yani. Öyle mal kaçakçısı falan biz öyle bir şey değiliz yani. Hayır yani biz on beş yıllık evliyiz normal bir...
Ruhsat.
Belki ruhsat.
Ruhsat. Ruhsatı ben bul... Ay, ay pardon ay şey nerede?
Ay.
Ay, ay.
Aman al, al. Bu mu bu mu şey orası bu mu o? Kaçalım kaçalım bir şey yapalım. Kaçalım geri geri kaçayım mı? Arkada da var ya tüfekliler bir de ha. Yumurtaya can veren Rabbim ya. Bizi lütfen bu işin içinden bir an önce kurtar. Lütfen ya Rabbim. Yemin ederim hep iyilik yapacağım. Bundan sonra kötü insan olmayacağım. Ne etliye ne sütlüye karışmayacağım. Yeter ki şunun sonu kötü bitmesin. Amin.
Bizi mi gösteriyor?
Vallahi bakıyorum. Anlaşıldı. Gel. Melike kesin bizi anladı ha şu an. Ben, ben teslim olacağım. Yeter vallahi dayanamayacağım ya. Yeter her şeyi gidip anlatacağım yani. Kendine iyi bak, hakkını da helal et Melike. Yeter ki bana temiz çamaşır getir. Başka hiçbir şey istemem.
Saçma sapan konuşma, hapse falan girmeyeceksin.
Abisi için değil, panikten, stresten. Biraz sonra bütün altımı zaten kaçıracağım her şeyi yani. Ben gidiyorum anlatacağım.
Arıyor. Hayır gidemezsin.
Ya sıkıldım artık.
Gidemezsin. Hayır gitmeyeceksin.
Ay.
Necmettin.
Amirim. Gelin şey yapma. Ben teslim oluyorum lütfen. Melike dur ya tamam.
Hı hı. Yakalandıktan sonra itiraf etmek kolay tabii.
Vallahi zorla yaptırdılar komutanım yani. Zorla kullandırdılar arabayı. İki gözüm önüme aksın ki zorla kullandırdılar.
Biz alıştık bu numaralara. Aracın taksidini bitiremeyen herkes zorla kullanıyoruz diyor. Üzgünüm ama el koymak zorundayız.
Ötede <laughs> tamam kabul ediyorum ben teslim oluyorum ben. Yeter ki karnıma dokunmayın lütfen.
O kadar da değil beyefendi. Altı üstü ehliyete el koyacağım, puan da olmuş.
Puanlı mı?
Ne?
Evet.
Ha, kaç puan olmuş? Ne diyor?
Şey yapalım, şey yapamaz mıyız? Şimdi e, biz gerçekten on beş yıldır evliyiz ama ben on beş yıldır bugünü bekliyordum. Balayına çıkacağız diye. Bizim üç tane çocuğumuz var. Birisi ikiz, biri çok küçük daha. Bir de benim ehliyetim var. Ben kullanayım. Ne olursunuz çocuklarımın hatırı için kabul eder misiniz bunu? Ne olur.
Peki tamam. Ama kesinlikle siz kullanıyorsunuz.
Ben kullanırım. Benim ehliyetim var. Puanım benim sıfır yani.
Şahane bir şofördür o. Acip bir şofördür yani. Çok iyi bir seçim oldu.
İyi yolculuklar.
Oldu sağ olun. Kolay gelsin.
Çok iyiydiniz. Hoşça kalın.
Ananın kızı, ananın kızı.
Sen o tarafa geç, o tarafa geç. Görüşürüz. Ay. Başarılar diliyorum size. Oh.
Hadi hadi. Hadi Melike artık.
Ben nasıl kullanacağım bunu?
Hadi. Tamam ben belli etme, belli etme de şey yap hadi.
Ne?
Normal anahtar aynı çevir, bu da şey, otomatik bu da hadi.
Tamam.
Şu arabayla aynı Melike saçmalama yani büyük diye araba normal A'sı var otomatik.
Aa ne? Gaz mı?
A, A, A ileri ileri.
İleri mi? Ne, ne yapacağım? Söylesene ne yapacağım? Gaza mı basacağım?
Bakıyorlar.
Panik oldum şu an. Panik oldum.
Normal normal çevir, ileri çevir.
Çevir, çevireyim mi?
Hı?
Allah!
Oğlum ne yapıyorsun? Panikleme, normal bir araba gibi ya.
Tamam.
Bunlar da var bir numara ama neyse.
Hedefe ulaştınız.
Necmettin. Ay burada kimse yok. İncin top oynuyor.
Melike işte navigasyon ne dediyse buraya hedefe geldiniz dedi. Ben de buraya geldim işte. Ya demek ki ha geldiğimizi falan haber verecek demek ki o adamlar böyle bekliyordur ya. Ge e, geldik biz. Ay, kimse var mı acaba? Geldik.
Basıp durma şu kornaya ya. Bekleyeceğiz. İlle biri gelecek.
Ya yok ben vallahi inip bakayım öyle olmaz böyle.
Dur. Uf. Kiminle muhatap olduğumuzu bilmiyoruz. Seni tek başına görürlerse söküp söküp takarlar vallahi.
Ama merak ediyorum ya o zaman sevkiyatı nasıl yapacak Melike?
Sevkiyat deyip durma şuna. Zaten kime ne taşıyoruz acaba ya? Ah Necmettin ah ne işler açtın başımıza.
Ben de acayip merak ediyorum ne taşıyoruz ne ben ineceğim.
Hayır Necmet, Necmettin, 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 Necmettin dedim. Aşkım bak dur, insanın başına ne gelirse önce meraktan gelir. Anlıyorum seni, tamam, insan neyden para kazandığını bilmek istiyor. Ama sonuçta biz karavanda her yere baktık yemek ararken hiçbir şey yok.
Yani insan merak ediyor. Yani hakikaten sen baktın dolaplara baktın.
Baktık.
O şeye, o buzdolaplarına, üst taraflara.
Baktım.
Her bir yerine baktın yani. Nereye ne taşıyoruz?
Baktım Necmettin, her yere baktım.
Nereye ne, ne taşıyoruz? Nereye koyduk acaba? Lan yavaş ne yapıyorsun? Aç.
Ay burada da bir şey yok, sen çıktın.
Ne biçim laf o? Kim çıkacaktı acaba ya sen çıktın falan?
E, Yani yatak var sadece işte. Altlarına falan bak, belki bir şey vardır.
Özel bir yatak falan mı? Altından mı yap? Nedir bu yatak böyle ya bu? Melike.
Ha.
Yatağın altını kaldırsana.
Bunun bunu mu?
Melike kaç tane yatak var? Şuradan şuraya doğru kaldır bak. Şuradan tut. Kaldır.
O ne? Necmettin o ne?
Bu ne ya?
Aa!
Kız!
O ne?
Yani on milyon avro, on, on milyonluk avro var orada.
Sen ne yaptın milyar, milyon, milyar, milyon? Sen ne yaptın milyar?
Ulan bir susar mısın?
Sen bana yirmi katamazsın. Orada ne kadar para var sen biliyor musun? Parayla biz e, milyar ev alırız, elli tane ev çiftlik alırız, beş yüz tane ne taşıdık biz bu kadar zaman.
Melike biraz aparsak mı az bir şey?
Saçmalama Necmettin, onların hepsi sayılıdır. İçinden alırsak anlar peşimize düşerler, olmaz.
Melike bu kadar parayı saymak için büyük matematik kafası lazım yani. Saçmalama, ben göz hakkı biraz şey yapacağım.
Aa, olmaz. Hayır.
Benim de gözümün hakkı.
Hayır, hayır, Necmettin, Necmettin, hayır, bırak, Necmettin, bırak dedim.
Bırakır mısın biraz?
Bırak dedim sana.
Susar mısın? Göz hakkı ya, göz hakkı.
Necmettin, bırak, Necmettin, ay, Necmettin, bırak dedim sana.
Dökme yere Melike ya, göz hakkı.
Necmettin ya, bırak dedim sana şunu. Ay kolumu ver şunu, koy.
Az bir şey al bir yer. Hayır karışma, benim o.
Necmettin, ay.
Kimsiniz? Ne bunlar ya şimdi?
Ellerinizi kaldırın.
Ya, ya ne yapalım?
Alın bunları. Etrafını sarıldı. Kaldır elleri. Kaldır. Elleri havaya.
Alın. Bunu alın, alın bunu alın.
Alın bunları.
Bunu, bunu alın. Bunu alın.
Alın alın burada.
Bunu alın.
Ay!
Yasla arabaya.
Yapmadım, Necmettin hiçbir şey yapmadım. Memur Bey. Ay acıttınız canımı.
Ya acıtmadan yapın ya.
Ay Necmettin.
Konuşma.
Dur dur dur.
Onu öyle tutmayın üstümüze. Vallahi biz bir şey yapmadık. Necmettin. Çok kapattı. Gidiyoruz Necmettin.
Diğer tarafı kontrol et. Alın arkadaşlar o tarafı.
Yolun sonuna geldik, buraya kadarmış Melike.
Necmettin.
Melike.
Yağsa üstüme.